Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Pazar günkü İzmir yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İzmir yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. En sonki YouTube yayınımız Perşembe İzmir programıydı ve o gün başarılı bir şekilde günü tamamladık. Çok güzel dönüşlerle beraber çok güzel yorumlar aldım. Bu anlamda da herkese teşekkür ederim ki YouTube'da gerçekten de izlenme sayısı olarak şu an çok çok iyi yerlerdeyiz. Çünkü ben hastalığım nedeniyle birkaç haftalık bir aktifliği düşürmüştüm. Birkaç haftadır çok böyle düzenli paylaşımlarda bulunamadım. Ama ona rağmen en son pazar izlenme sayısı ve yorumların çok ciddi olması, perşembe günü aynı şekilde, yani bunları görmek insanı çok çok sevindiriyor ve doğru yolda olduğunu gösteriyor. Bugün de yorumlarımla birlikte bakalım sizlere ne kadar destek olabileceğim. Genel olarak değerlendirme yapacak olursam İzmir'de hava iki üç gündür güneşli, yağmur yok. Yarın da herhangi bir yağmur beklenmiyor. O yüzden de hafif bir nemli pistte koşuların koşulmasını bekliyorum ve yorumlarım buna uygun olacaktır. Sizlerden ricam beğeni butonuna basıp yorumlarınızla beraber her zaman olduğu gibi destek olmanız. Ayrıca bizi Twitter gibi, Instagram gibi, Facebook gibi platformlardan takip ederek buradaki paylaşımlarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ben net konuşan ve yeteri kadar e, sürede yeteri kadar bilgiyi sizlere aktaran biriyim. Bugün de çok uzun bir video olmayacak ve haydi yorumlara başlayalım. Birinci altıganı hızlı bir şekilde geçeyim. Tuttuğum birkaç isim var. Onlardan bahsedip hemen ikinci altıganı geçmek istiyorum. Birinci koşuda yedi numaralı Şif Nefesi. Bu atı çift taneli bir ganyan çıkabilir yarın. Dikkat edin, kötü bir at değildir. Son zamanlardaki yarışlarını ben beğeniyorum. Buranın sürprizi yedi numara olabilir ama tuttuğunuz, beğendiğiniz atları yazın. Özellikle dört numaralı Köyaz Demir de bir nevi süratli gidecek yarışta sonlara sert ataklarla gelebilir. yedi ve dörde dikkat edin. İlaveler yapın. Dediğim gibi bahsettiğim isimler şablon olarak değil de biraz daha dikkat listesi olarak olduğunu dile getirmek isterim. İkinci koşu meydana baktığımızda birbirine yakın performans sergileyen isimler bir arada. Özellikle yedi numaralı Ultra Fest. Bu ata dikkat edin. Son yarışında, daha doğrusu kayıtlı olduğu koşuda beni çok böyle düşündürmüştü. Ben o gün Volpi Banko önerdim ama son dakikaya kadar bu at yarıştan çıkmadı ki çıkmasını bekliyordum ben. Yarıştan bir üç beş dakika önce çıkınca rahatladım ve dedim ki tamam, Volpi kazanacak.
Ama o gün bana son dakikalara kadar bir düşündürdü. Bugün daha iyi bir binci bindirmişler. Büyük ihtimalle koşacak, yarıştan çıkmayacaktır. Kötü bir at değil, iyi hazırlıklarla geliyor. O yüzden yedi numaralı Ultra Fest'e dikkat edin. Ama bu koşuya at yazılır. Mesela iki numara Devil's Advocate fena at değildir. üç numaralı Escanner fena at değil. Takion aynı şekilde. Rent Rover, My Name is Nobody, Boarding Pass, yani bu atlar yazılabilir ama yedi numarayla beraber iki numarayı mutlaka atlamayın. Diğer isimleri de tuttuklarınızı yazın derim. Üçüncü koşuya baktığımızda aslında burada tek denilebilecek bir at var. üç numaralı Cash is King. Belki kazanma anlamında bize istediğimizi, bize beklediğimizi veren bir at değil ama bugün baya baya son zamanlara nazaran uygun bir gruba geliyor ve ne kadar kalabalık bir grup gibi görünse de önde kez çok fazla zorlayabilecek bir at yok. Liderliği alsa da veya herhangi bir rakibe liderliği bırakıp iki üç beklese de üç numaralı Cash is King'in bu rakiplerinin geçmesi çok çok normal karşılanmalı. Birinci altıganı isteyenler üç numara üzerine kurabilirler. Çünkü aksi durumda, yani buraya at yazmaya kalkılırsa bence çok at yazılmalı. iki gelebilir, bir gelebilir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir. Yani çok atın fazla fazla geliri var. At yazmaya kalkıldığında burada çok fazla işin içinden çıkılmayabilir. Ama üç numaralı Cash is King eğer çok büyük bir aksilik olmazsa da kazanacak gibi görünüyor ve bu zor koşuyu sizlere kolaya çevirebilir. üç numaralı Cash is King'e mutlaka dikkat edilmeli ve ön planda değerlendirilmeli. Geldik daha net analizlere, ikinci altılı ganyana. İkinci altılı ganyan ilk anda ben önceliği yedi numaralı Bari'ye vereceğim. Yani bazı atlarla ilgili herkesin çok net düşünceleri vardır. Benim de aynı şekilde mesela işte, e, Adana'da koşan bir Özbatu vardı. Daha halen koşuyordur. Ben o atı uzun mesafede oynamam. bin dört yüze çıktığında, bin beş yüze çıktığında oynarım. Çünkü ben o atın kısa mesafe atı olduğunu inanıyorum. Ve genelde de kısa mesafede son zamanlarda başarılı yarışlar yapıyor. Burada da mesela Bari ne kadar uzunda da kazandığı yarışlar olsa da, başarılı yarışları olsa da bana kalırsa net bir kısa mesafe bin dört yüz civarında başarılı olabilecek bir at. Son koşusu arası olmasına rağmen bence güzel bir dönüş yaptı ve başarılı performansı imza attı. Bugün yine kilo avantajı var. Bence mesafenin kısalması lehine bir durum olacak. yedi numaralı Bari'nin bu sefer etkili atakları bu atta birincilik getirebilir. yedi numaraya dikkat edelim. İlk rakip olarak ise yarın çift hanelerde bir ganyan beklediğim on numaralı My Sun Lark. Yani bu at ilk yarışını gösterişli kazanmıştı. Daha sonra bir araya girdi ve o günkü yarışında da Benim şans verdiğim, sürpriz beklediğim atlardan biri. Çünkü idmanda çok güzel bir görüntüsü vardı. Bir yerlere kadar kazanırdaydı. Acaba dedirtti ama bir yerden sonra çok da üzerine gidilmeden kendi halinde koşuyu tamamladı. Bence biraz daha yarış görme anlamında bir koşu yaptı. Bugün daha hazır geldiği koşuda bomboş kilosuyla birlikte on numaralı My Son Lark atlanmamalı, mutlaka bir çarpı atılmalı. Daha sonra beş numaralı Kings'a son yarışta belki King Usta'ya geçilmiş gibi görünebilir ama o gün öndeki rakibini kendisine rakip seçti. Erken yürüdü, erken baskıladı ama bu baskılar, bu erken yürümesi ikinciliği kaybetmesi neden oldu. O yüzden King Usta'ya geçilmesi yanıltmamalı. King sayı mutlaka yazmalıyız. Daha sonra üç numaralı King Usta, dört numaralı Godshot, altı numaralı Ghost Runner. Bu at ne yapacak çok merak ediyorum. Çünkü idmanda muazzam bir görüntüsü var ve çok hazır geliyor. Eğer çok at yazacaksanız, benim bütçem var, kısa geçmeyi düşünmüyorum burayı diyorsanız altı numaralı Ghost Runner'ı atlamayalım. Benim için mutlaka değerlendirelim. Daha da sonra dokuz numaralı Minginio, iki numaralı Seaside Song ve bir numaralı Torun Yusuf'u da yazarak buraya risk almadan kapatabiliriz. Hatta şu dipnotu da söyleyebilirim. Yani son zamanlarda bazı belirsizliklerle birlikte sonuç almaya çalışıyoruz. Mesela burada sekiz numaralı Plain Line koşup koşmayacağı belli değil. Çünkü genelde çok fazla apranti, at binmeyen apranti bindikçe çıkabiliyorlar ama bu apranti biniyor genelde. Yani baktığımızda işte iki yarış önce e, Plain Line'a bindi ve önlere çıktı da. Ama olur da yarıştan çıkarsa veya böyle bir durum gerçekleşirse geri planda bıraktığım dokuz numaralı Minginio'yu daha ön planda değerlendirelim. Yani bunlar tamamen varsayım. Her şeyi konuşmamız gerekiyor. Her şeyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bu varsayımla beraber eğer böyle bir durum gerçekleşirse bakarsınız olur, görürsünüz. O zaman dokuz numaralı Minginio'yu işte ben kaçıncı at verdim? iki, dört, altı, yedinci at verdim. yedinci at olarak değil de üçüncü at olarak değerlendirirsiniz. Sallıyorum şu an. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Benim sıralamam yedi, on, beş, üç, dört, altı, dokuz, iki, bir şeklinde. Beşinci koşuya geldiğimizde burası biraz bence ikramiye belirleyecek yarış olacak gibi görünüyor. Çünkü burada dikkat çeken tek bir isim var. Bir numara Taçsız Kral. Yani Taçsız Kral zaten daha sert gruplarda mücadele etti. Son zamanlarda daha başarılı yarışlar yaptı. Üstelik en büyük avantajı da bugün yarışın süratli gidecek olması ve bu sürati fırsata çevirebilme ihtimali. Ama şöyle bir durum da var.
Her zaman zamanında konuşuyorduk ya, işte Halis Kartaş yüksek A G F'leri biniyor, kazanıyor. Bindi hatta zaten çok şanslı, kazanması normal. Ama son zamanlarda gördük ki yüksek A G F'lerle kazanmak da kolay değil. Bazı aprantiler olsun, bazı jokeyler olsun bu anlamda eksik binebiliyorlar. Eğer Mürsel Kayış da bu sorumluluğun altında kalırsa, heyecan yaparsa diyerekten ben buraya at yazacağım ama normal şartlarda gidişat avantajı grubun uygunluğuyla bir numara Taçsız Kral bu grubu geçmesi gerekiyor. İsteyenler tek olarak değerlendirip kupon ufaltmaya gidebilirler. Ama ben başka bir teke yönelip buraya at yazmaya karar verdim. İlk rakip olarak da bomboş kilosuyla dikkat çeken dokuz numaralı Erlikan diyeceğim. Erlikan aslında zaman zaman buna benzer gruplarda da söz sahibi olmaya çalıştı. Özellikle en son kazandığı yarıştaki performansı bence etkiliydi ve başarılıydı. Bugün evet grup sertleşti. Evet iyi atlar var ama önemli de bir kilo avantajı olduğu için bu durumu lehine çevirebilir ve dokuz numaralı Erlikan'dan iyi bir yarış görebiliriz. Daha sonra takip atıma şans vermek istiyorum. altı numaralı Uzun Mehmet son koşusunda beşinci elde ederken çok kapandı. Çok sıkıntı yaşadı. Kesinlikle ölçü almayın. Eğer bir numara beklenen yarış yapamaz, eksik koşarsa o zaman Uzun Mehmet'ten çok ciddi bir sürpriz gelebilir. Kalabalık geçecekler. Uzun Mehmet'e dikkat etsinler. Daha sonra üç numaralı Kudretli Tay, beş numaralı Fırat Baba, dört numaralı Baba Arif ve yedi numaralı Demirşah'ı yazarak burayı bir önde dokuz, altı, üç, beş, dört, yedi sıralamasıyla geçebiliriz. <clears throat> Altıncı koşuya geldiğimizde tek tercihini buradan yana kullanmaya karar verdim. beş numaralı Touch of Heaven'ı günün bankosu olarak öneriyorum. Zor bir koşu. Yani baktığımızda at yazmaya kalkarsak bir yedi sekiz tane at yazmamız gereken bir koşu. Ama burayı kolaya çevirmek elimizi çok böyle güçlendirecek. Bunu da sağlayabilecek isim beş numaralı Touch of Heaven. Verdiği aranlardan üç tane yarış gördü. Özellikle buradaki üçüncüyle beraber son ikincinde formunu yükseltti. Özellikle son ikincinde kısa vade altı yarışta böylesine bir performans sergileyip rahat bir ikincilik elde etmesi başarıydı. Geçtiği atlar altmış sekiz, yetmiş bir, yetmiş dört handikap puanlı daha üst gruplarda mücadele etmiş ve başarılı olmuş isimlerdi. Bugün ise baktığımızda kısa vade altı yarıştan handikap on dörde gelen, baya baya alt gruba gelen bir Touch of Heaven görüyoruz. Rakibini tek tek incelediğimizde birçoğu handikap on dört, handikap on beş, şartlı üç civarında yarışlar koşup bu tür yarışlarda başarılı olmaya çalışıyorlar. Touch of Heaven'ın bence gruptan fazlası var. Eğer çok böyle Anlık sıkıntıyla beraber kötü bir performans sergilemezse, çok geriye giden bir yarış yapmazsa bence grubun uygunluğuyla beraber gidişat da çok süratli olmayacağı için beş numaralı Touch of Heaven'ın kazanacağını düşünüyorum. İzmir'de banko öneriyorum. İkili alacaklar veya rakip yazmayı düşünenler varsa iki numara Doğu Bayezid, dikkat edin, ilk defa bu kadar önde boş kalacağı bir yarış buldu. Bu anlamda iki numarayı değerlendirebilirsiniz. Diğeri de sekiz numaralı Murat. Son ikincini ben beğendim. İkili ve diğer farklı oyunlar için bu söylediğim iki ismi de değerlendirebilirsiniz. Benim bankom beş numaralı Touch of Heaven. Yedinci koşuya geldiğimizde günün keyifli geçmesi muhtemel yarışı bizleri bekliyor. Dikkat çeken bir isim var. altı numaralı No More Secret. Yani bu at bugüne kadar yaptığı yarışlarda baya baya dikkatimizi çekti ve baya baya da rahat yarışlar yaparak buna benzer grupları geçme başarısı gösterdi. Bugün tek bir değişiklik var. Bincisi normalde Ali Yıldız'la seriye bağlayan No More Secret bugün Ahmet Çelik'te start alıyor. Bence doğru değil. Yani baktığımızda Ali Yıldız çok güzel biniyordu ata ve çok da güzel başarılar elde etti. Tabii ki de ilgililerin kararı. Tabii ki de diyebilecek çok fazla bir şey yok ama bence Ali Yıldız'ın binmesi daha doğru ve daha böyle sağlıklı bir sonuç olacaktı. Yine de Ahmet Çelik buralara kadar gelmişken ki Ahmet Çelik'in İzmir e, performans çok yıldızı değil. No More Secret grubun üzerinde olduğu için kazanabilir. İsteyenler tek atabilirler ama ben son idman görüsünde özellikle üç numaralı Matt Murdock'u çok beğendim. Rakip olarak değerlendirmek istiyorum. Yarış yine süratli gidecek. Baktığımızda Can Aluş gibi, Thunder gibi, onun haricinde Sweet Sacrifice gibi öne gidebilecek atlar var. Büyük ihtimal No More Secret hemen arkanda konumlanıp viraj dönü dönünmez yürüyecektir. Yarışın tempolu gitme ihtimali var. Eğer altı numara olur da eksik koşarsa, olur da beklentiyi karşılayamazsa bunu en iyi şekilde değerlendirip hazır da gelen üç numaralı Matt Murdock'un kazanabilme ihtimali olduğu için ben rakip olarak da değerlendiriyorum. altı üç benim buradaki sıralamam, iki hatta buraya geçeceğimize inancım yüksek. sekizinci koşu Maiden yarışa geldiğimizde burada dikkat çeken bir ikili var. Bunlardan biri yedi numaralı Varda Vela. İdmanda pırıl pırıl görüntüsüyle beraber çok hazır durumda olduğunu bariz bir şekilde gösteriyor. Zaten son çim üçüncülüğünde oldukça başarılıydı. Bugün geldiği Maiden grubunda çok sırıtan da bir atın olmadığı koşuda yine eğer çim performansını kuma taşıyabilirse yedi numaralı Varda Vela kazanarak devam edip belki de daha sonrasında seriye bağlayabilir. yedi numaralı Varda Vela'ya dikkat edelim ve mutlaka ön planda şans verelim.
Önemli rakibi üç numaralı Muğlalı Adnan. Son ikincindeki performansı bence bu grup için çok çok yeterli. Eğer yedi numara beklediğimiz yarış yapamazsa o zaman bu durum üç numaraya çok yarayacaktır. Bir yerden sonra yapacağı tekrar birincilik getirebilir. Bütçem çok yüksek değil. Ufak oynuyorum. Bir yerlerde kısa geçmem gerekiyor diyorsanız yedi ve üç yazarak burada risk alıp iki atla geçmeyi deneyebilirsiniz. Daha geniş oynayacakları ise yarışın çok merak ettiğim bir numaralı Kaan An diyeceğim. İdmandaki görüntüsünden ziyade ilk yarışını çok çok etkili buldum. Bakmayın beşinci olduğuna, startı ağır aldı. Daha sonra hızlanmada sorun yaşadı ama düzlükteki atakları ve genel görüntüsü çok kötü değildi. Aynı sorunları yaşamadan daha sağlıklı bir başlangıç yapabilirse uzayan mesafede bu yarışın sürprizi bir numara olabilir. Özellikle bütçesi geniş olanlar ve buraya at yazmayı düşünenler bir numaraya dikkat etsinler. Daha sonra dört numaralı Razor Sharp ve altı numaralı Saver Boy'u değerlendirebiliriz. yedi üç önce, bir dört altı daha sonra. Geldik günün kapanış ayağına. Burada da aslında dikkat çeken bir iki isim var. Bunlardan biri sekiz numaralı Şehnaz Longa. Son iki kum yarışında performansını artırdı ve kumda daha böyle etkili yarışlarını bize izlettireceğini gösterdi. Zaten bu yarış süratli gidecek. Öne çıkabilecek atlar var. Tamari gibi, Derya Dil gibi. Bunlara erken katılacak olan alt taraftaki isimlerle beraber belki bir ihtimal Niavent'i görebiliriz. Belli başlı tempoda gidecek yarışta arkalarda büyük ihtimalle beş, altı, yedi gibi koşuyu takip edip bir yerden sonra ağırlığını hissettirip bir yerden sonra liderliği alıp sekiz numaralı Şehnaz Longa'nın oradan sonra da devamlı önde kalıp liderliği koruyarak kazandığını görebiliriz. Dikkatimi çeken ve iyi yarış yapmasını beklediğim isim sekiz numaralı Şehnaz Longa olacak. Ama rakipleri kimler derseniz bunlardan biri bir numaralı Niavent. İdmanda çok güzel bir görüntüsü vardı. Kilo anlamında bir sorun, sıkıntı yaşamazsa bence idmanı bu kadar iyi olan bir atın yarışın da kesinlikle ve kesinlikle iyi olması gerekiyor. Rakip yazacaksak bir numarayı değerlendirelim. Daha sonra son üçüncülüğü fena olmayan iki numaralı Tamari, dört numaralı Nelia ki bu at birkaç tane bültene baktım geri planda kalmış ama bu atın dördüncülükleri çok çok kötü değil. Burada sürpriz arıyorsanız, cazip bir ismi yazmak istiyorum diyorsanız dört numaralı Nelia'ya dikkat edin. Daha sonra üç numaralı Koşan Nur, on bir numaralı Can Cazım, beş numaralı Derya Dil ve yedi numaralı Özkehri Bar'a şans vererek sekiz önde bir iki dört üç on bir beş yedi sıralamasını buraya geçebilir.
İzmir yorumlarının sonuna gelebiliriz. Yorumlarım ve düşüncelerim bu şekilde. Her zaman önceliği kendi tuttuğunuz atlara vermeyi unutmayın. Çünkü bu işin bileni yoktur. Yorumlarımız var, analizlerimiz var. Bunlar zaman zaman başarılı olup zaman zaman da başarısız olabiliyor. Belki de yarın başarılı oluruz. Belki de olmayız ama belki de yarın sizin gününüzdür. O yüzden de hissiyatınıza ve önceliği kendi tuttuğunuz atlara vermeyi unutmayın diyerekten yorumların sonuna geliyorum. Herkese bol şanslar, mutlu, keyifli bir pazar günü dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.